Tanıştırayım mı seni seninle?
Evet.
Efendim geliyor. Serpil Örümcer tabii ki. Ee, Bayan Bacak dediğimde bir e, sıçradın.
Evet. Evet.
Eyvah dedim, kaçıracak mı ağzından şey. E, Berrak.
Yani ta, böyle tahmin ettim ama tabii ki hayat hikayesine bu kadar ha- hakim değildim.
Çok vakıf değiliz hiçbirimiz. Biraz onun için de anlatmak istedik. Bayan Bacak e, çok çok dünya güzeli.
Ne kadar güzel değil mi?
E, Bayan Bacak lakabıyla bir döneme damga vuran Serpil Örümcer şimdilerde yetmiş iki yaşında. Allah uzun ömürler versin sağlıkla.
Amin.
altmış yedi yılında katıldığı güzellik yarışmasında finalist oldu ve herkes onu karikatürist Bedri Koraman'ın çizimiyle tanıdı. Söylemiştim ya, herkesi bir arada çizmiş diye Bedri Bey.
Hı hı.
E, gazinolarda sahne aldı, e, Yeşilçam filmlerinde oynadı, yıldızı parladı. Serpil Hanım'ın ilk ve büyük aşkı e, müzisyen Berkant, Berkant e, Akgürgen'di.
Hı.
Berkant meşhur Samanyolu şarkısını Serpil Hanım için yazmış.
Ah,
E, evet. Serpil Örümcer...
keşke devamını da öyle getirseymiş.
Hayat, evet. Serpil Örümcer şimdi iş insanlarının ve hayırseverlerin desteğiyle yaşıyor. İki torunu ve kızıyla hayata tutunuyor. Eğer şöhretli ve paralıysanız peşinizi bırakmazlar. Ama bittiyseniz, düştüyseniz selam bile vermezler. Ben kötülerin gazabına uğradım. İnsanlar bana dost mu, değil mi? Bir de onu öğrendim. Ee, diyen Serpil Hanım. Ee, yakın zamanda düşüp bacağını kırmış, çok büyük geçmiş olsun. Acil şifalar diliyoruz.
Geçmiş olsun.
İnşallah şimdi bitmiştir çoktan o problem. Sevgilerimizi gönderiyoruz.
Çok sevgiler.
Ee, dileriz ki hayatın bundan sonraki kısmında e, kıymet bilenlere denk gelir. Kızı gibi, torunu gibi, işte yardımcı olanlar, yakın arkadaşları gibi.
Amin.
Ee, selam, sevgi çok kendisine.
Evet.
Sıkı bir hikaye, sıkı bir e, kadın, sıkı bir kadın daha.
Hikaye. Sıkı bir hikaye. Sıkı bir hayat hikayesi gerçekten.
Sıkı bir hayat hikayesi, evet. Yıl bin dokuz yüz elli iki İstanbul'da doğdun. Ailenin ekonomik durumu pek iyi değil. Sevgisi, ilgisi biraz kıt bir ailede büyüyorsun. on dört yaşında çalışmaya başlıyorsun. Çok güzel bir kızsın. Güzelliğine dikkat çekiyorsun. Bir gazetenin güzellik yarışmasına katılıyor, finale kalıyorsun. Sesin de güzel. Sahne ve film teklifleri alıyorsun. Ve İstanbul'un en meşhur gazinolarında sahne almaya başlıyorsun. Sadece on dokuz yaşındasın. Aşk yaşadığın müzisyenle evleniyorsunuz. Tam da bu zamanlarda bir kızınız oluyor, bir evladın oluyor. Ama kızı maalesef evliliğini kurtarmaya yetmiyor. Geliyoruz bin dokuz yüz seksen dokuz yılına, şimdi sen otuz yedi yaşındasın. Sana ilgi gösteren birine şans veriyor, evleniyorsun. Eşin servetine konmaya çalışıyor. Şiddet görüyorsun ve birkaç evin getirisini eşine verip ondan kurtuluyorsun. Bayan Bacak lakabıyla bir döneme damga vuran Serpil Örümcer şimdilerde yetmiş iki yaşında. Allah uzun ömürler versin sağlıkla.
Amin.